Bugün sizlerle oyununu oynayacağız. Play diyelim. Gidelim ve mayo seçelim. Saçımızı da değiştireceğim. Gidiyorum. Saçımızı bu pembe yapacağım. Ve buna uygun bir mayo, mayo seçeceğim. Bunu istiyorum. Evet. Güzel oldu bence. Takımım çok güzel. Şimdi gidelim duş alalım havuza girmeden önce. Aslında önce denize girelim sonra havuza girelim. Daha iyi olur. Güzel. Havuza girelim sonra denize girelim. Evet. Arkadaşlar şimdi kapanmıyor. Evet, kapat. Kapan. Kapat. Bu küçük şeydense büyük haritayı bulalım. Evet, burada. Büyük haritada nerede olduğumu sonra e, ne hangisinden kayacağımı tespit edeceğim. Ben şu an şelalenin oradayım. Şimdilik. Tamam, ben buldum. Şuradan gidelim. Hemen kaydıraklara. Kaydıraklardan kayarak güzel şeyler yapacağım.
Aleykümselam, hoş geldin baba.
Hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam ediyoruz. Çek çıkacağız yukarıya. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, birinci bölümde söylemiştim. Şunları bilmemi istiyorsanız elli bin like demiştim ama like gelmemiş. Çünkü videoyu yeni attım ve video daha yayınlanmadı. Ben ondan kaymayacağım. elli bin like gelsin. Galatasaray'dan kayıyorduk en son. Önümüzde bir sürü kişi vardı. Bilmiştik ama bilememiştik. İşte öyle bilmekle bilmemenin arasında kalmıştık. Şimdi bineceğim. Evet, şuna basalım. Ama görünmüyor. Arkadaşlar basamıyorum. Şimdi basmaya çalışıyorum ama arkadaşlar olmuyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bas Arkadaşlar basılmıyor. Ben basamıyorum. Şöyle mi kayacağız yoksa bundan? Yok, buton niye var o zaman? Arkadaşlar ben bunu halledip geliyorum. Arkadaşlar biz çağıran var. O da bunun üstünden böyle gidiyor. Aa, ayakta kayıyorum. Miko. Havuza düşerse çok sevinirim. Ay, gözükmüyorum. Aha, ölüyorum. <laughs> Ölüyorum arkadaşlar, yardım edin. Aa, havuza düşmedim. Evet, gidelim. Arkadaşlar benim aklımda bir video, benim aklımda bir tane e, Evet, benim bildiğim bir tane kaydırak var. Ondan kayacağım şimdi. Evet. Çok güzel. Şu kırmızıdan kayalım arkadaşlar. Ben ondan hiç kaymadım. Gidip ondan kayalım. Ben ondan bir kere bile kaymadım. Hiç deneyimini de yaşamadım. Çok heyecanlıyım. Bakalım kayalım. Arkadaşlar şuradan çıkalım. Bu arada bu en yükseği diyenleriniz var aranızda. Hayır. Burada da kayacaklar var. Şuradan çıkıyor. Kız çıkıyor buradan. Şu kavanozun içine düşeceğiz çaydanlığın. Evet arkadaşlar gidelim. Ay, çok güzel. Aa, çok iyi. Şu delikten girmemiz lazım. Giremiyoruz.